Bir devletin dini olacak. Bak Rusya dinsizdir. Ama Türkiye'de Müslüman devlet oldu mu dinle devleti ayrıştırma diyorlar. O yanlış bir kelime. O yanlış bir kelimedir. Dini devleti olacak. Devletin dini olacak.
Gavur devlet olacak. O Müslüman olduğun nereden belli olacak?
O zaman her şey...
Müslüman olduğun nereden belli olacak hemşerim?
Evet.
Şimdi dinle devleti ayırdığın zaman gavur devlet olacak. O zaman Müslümanlığı niye diyorsun Müslüman devlet diye?
10 yıllık önceki kimliğin, 10 yıllık kimliğin içerisinde yazıyordu.
Müslümanlık bir kalpte vardır, bir de gırtlaktan yukarıda vardır. Yaşamıyoruz.
Bak senin kimliğinde Müslüman yazıyordu. Ama şu an bu kimlik dinsiz, imansızdır. Bu kimlik cinsiyetsizdir.
Ya kimlik senin dinin işi yapma, sen içinde yaşayacaksın.
Kendi adımı yaşıyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Bu kimlik, bak bu kimlik cinsiyetsizdir. Cinsiyeti yok.
Senin bu kimlik üzerinde ne yazıyor? Türk bayrağı yazmıyor mu?
O ayrı mıdır?
O zaman bir dakika, bir saniye, bir saniye.
O ayrıdır. Ben konuştuğumu biliyorum.
Madem öyle sen o kimliği neden aldın o zaman? Dinsiz de neden aldın? Neden aldın? Açıklamasını yap.
Yani ille yazması mı lazım?
Açıklamasını yap. Sen içinde yaşaman lazım. Dini, İslam'ı içinde yaşaman lazım.
Yazılacak üzerine. Yazılacak üzerine. Yazılacak.
Yazmayla şimdi sen İslamiyet'i yaşamadıktan sonra Müslüman mı oluyorsun? Yaşamadıktan sonra Müslüman mı oluyorsun? Sen namazını kılma, orucunu tutma, zekatını verme, haccına gitme, ondan sonra Müslümanım de. Var mı böyle bir şey?
Üzerine yazılacaktı. Üzerine yazılacak. Bu adam nedir?
Yazılsın, yazılmasın. Sen yaşa.
Yazılacak. Her yerde öyledir.
Sen yaşa ki, o örnek ol ki başka insanlar da seni örnek alsın.
Her yerde öyledir. Her devlette öyledir.
Ama sen böyle konuşursan boş konuşursun.
Her devlette yazıyor. Yahudidir, Hristiyandır. Eskiden yazılıyordu. Her yerde yazılıyor. Var, var. Her devlette var. Her devlette var.
Ya işte onu diyor.
Var. Var. Var.
Rengi ne renk? Mavi.
Eskiden maviyle pembeydi. Niye değişti? Tek renktir.
Çok mu önemli rengi?
Önemlidir. Önemlidir.
O hacı mı?
Önemlidir.
Gitmeden hacı olacak.
Var.
Gitmeden.
Ben teşekkür
Bir insan haca gitmeden hacı olacak. Öyle gidip geldim bana hacı demiyorsunuz. Allah desin sana hacı.
Türkiye'nin durumu gelecek senelerde çok iyi olacak. Buna inanıyorum. O kadar iyi olacak ki dünya yüzü ağzını açacak. Sadece Türkiye'ye bakacak, Türkiye'ye gelecekler. Ticaretlik konusunda çok büyük yerlere gelecek Türkiye. Bunu biliyorum ben.
Nasıl görüyorsunuz ablam?
Çok iyi görüyorum.
Onu şeye bağlıyor.
Geleceğimiz çok iyi.
Bu Türk devletlerinin birleşimindeki Turan Birliği'nden bahsediyor.
Turan Birliği'nden. Olacak mı ablam öyle bir şey?
Olacak.
Bütün Türkler toplanacak diyorsunuz.
Toplanacak. Bütün Müslümanlar bir araya gelecek. Her şeylerini anlaşacaklar. Bir araya gelip sözleşmelerini, imzalarını atacak. En fazla 5 senenin içerisinde Türkiye'nin her şeyi konusu çok güzel olacak. Buna inanıyorum.
Erdoğan'ın kıymetini bilmemiz lazım.
Çok iyi bilmemiz lazım.
Onu başımızda koymamız lazım. He, bazı kişiler bazı konuşmaları yapıyor da he, arkası doğru mu yalan mı hiç kimse bilmiyor ama Erdoğan'ın yapacak işleri, yapıyor işleri çok büyük işler yapıyor. Bunu biz görüyoruz. He, kim ne değilse değilsin Türkiye'nin geleceği çok iyi olacak. 5 sene zaman veriyorum. Bu 5 senenin içinde her şey yoluna varacak.
Böyle mi düşünüyorsunuz abi?
Ya tabii katıldığım noktalar var ama şimdi Türkiye'nin ekonomisinde sıkıntılar çok büyük. Mali açıklar var. Bence denetimler biraz eksik.
Ama iyileşecek. Her şey iyileşecek.
Denetimler bazı noktalarda eksik. Yani şimdi Türkiye halkı olarak bunları biliyoruz. İşte belediyelerde olsun, resmi dairelerde olsun. Şöyle örnek vereyim, ben ticari taksiciyim. Şu anda piyasada mesela bize çıkan hiçbir kurum, yetkili kurum yok. Doğru düzgün. Şimdi yeni bir uygulama çıkarttılar. İsim vereyim mi, vermeyeyim mi? Martı, DAK şeklinde. Bu pastaya bir pay olarak girdi. Ama kimse şunu masaya yatırmıyor. Ne İBB olarak, ne UKTM olarak, ne mevcut başkanımız olarak. Hiçbiri masaya yatırıp da bu sorun nereden geliyor ya da bunu nasıl çözeriz diye düşünmüyorlar.
Yorum yazacaklar. Taksiciler de bizi almıyor yakın mesafe diye. Hep turistleri alıyor diyor.
Doğru.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ne yapalım diyor, taksi yok.
Bugün 2000 tane ortalama İstanbul'da ticari taksi var. Bunun 18.000 normal bildiğimiz sarı taksi. 18.000 içinde 18.000'in ortalaması iki şoför çalışsam 36.000 yapar. 36.000 insanın içinden şimdi ben 1000 tanesi, 2000 tane, 3000 tanesini, yani her kasanın içinden çürük çıkıyor. Ben kendi meslektaşlarımı da burada ezmek istemiyorum ama evet yapanlar var. Yapmasınlar. Yani yaş da yanıyor.
Kurunun yanında ya.
Ya şimdi sen burada mesela bir iş yapıyorsun. Herkes senin kadar da düzgün yapabilecek mi? Yapamayacak. Buna diyecek bir şey yok.
Peki ablam, bir birlik kurulacak dediniz ya. Şimdi bu Filistin olaylarından sonra daha da hızlanacak mı?
Evet. Daha da birleşecek. Hepimizin insanlarımız ağzımız bir olmalı. Aynı ağızdan konuşmalı. Allah bize yardımcımız olsun. Bir de şöyle bir şey var. Bizim başbakanlarımızın bazı konuda Erdoğan'a dua yapmamız lazım.
Destek vermesi lazım diyor yani.
Destek lazım vermemiz lazım. Birbirimize yardım vermemiz lazım. Yardım olduğundan sonra hiçbir şeyden yenilmeyecek bir şey yok. Ben şimdi bu arada ben Türkmenistanlıyım. Türkmenistan Rusya'dan ayrılık zamanı 93'te Türkmenler de evet doğru zorluklar geçti. Ama şimdi Türkmenistan'da zorluk yok ki. Ha, sıkıntılar var mı? Var. Bu sıkıntıları bütün devlet çekecek ama geleceğimiz çok iyi. Geleceğimiz iyi. Ben bunu biliyorum.
Biraz sabır diyor yani. Rica ederim.
5 sene, bunun zamanı 5 sene.
Sağ olun.
5 seneden her şey gül olacak.
Teşekkürler.
Ama duamızı eksik etmeyelim. Erdoğan'a dua verelim. Tamam, hadi görüşürüz.